Asya Hun, 1. Köktürk ve 2. Köktürk devletlerine ait bu haritalara göre bu üç devletin durumlarından hangilerinin ortak olduğu söylenebilir? Haritaya baktığımızda Asya Hun Devleti'nin sınırları gösterilmiş, Ötüken merkezli olarak kurulmuş. Yine 1. ve 2. Köktürk devletlerinin sınırları verilmiş. Yine aynı coğrafyada kurulduklarını görmekteyiz. Ve burada Çin komşuları olarak her ikisinde de yer almakta. Dolayısıyla ortak özellik olarak Çin ile komşu olmaları yer alır. Egemen oldukları coğrafyalar yine ortaktır. Aynı coğrafyaya hemen hemen hakim olmuşlar. Aynı dine inanmaları, yukarıdaki haritaya baktığımızda Asya Hun Devleti'nin inancı ve Köktürklerin inançları hakkında bir bilgi verilmediğini görmekteyiz. Dolayısıyla bunun ortak olduğu söylenemez. Cevap D seçeneği. Coğrafi ad olarak Türkiye ifadesinin kullanıldığı bölgeler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Türkiye, Türklerin yaşadığı yer anlamında kullanılmıştır. Türkiye kelimesi ilk defa Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmıştır. Yine 9. ve 10. yüzyıllarda İtil Volga çevresi, Don Nehri çevreleri Türkiye için kullanılmıştır. Bu bölgede Hazarlar yaşamaktadır. Yine Memlükler döneminde Mısır için Türkiye ibaresi kullanılmıştır. Memlükler Devleti'ne El Devletü Türkiye denilmektedir. Yine Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya Türklerin yerleşmesiyle birlikte Anadolu'ya da 12. yüzyılda Türkiye denilmiştir. Coğrafi ad olarak Türkiye ifadesi Batı Akdeniz için kullanılmamıştır. Cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlar hakkında yapılabilecek bir değerlendirme olamaz? Bögü Kağan döneminde Maniheizmi kabul etmişlerdir. Doğru, bu dinin etkisiyle savaşçı özelliklerini kaybetmişlerdir. İkinci Köktürk Devleti'ne son vermişlerdir. Böylelikle kendi hakimiyetlerini güçlendirmişlerdir. Sarı ve Turfan olmak üzere ikiye ayrılmışlardır. Bu durumda yıkılmalarında etkili olmuştur. Kağıt ve matbaayı kullanmışlardır. Doğru. Türk tarihinin ilk anıtlarını dikmişlerdir. Türk tarihinin ilk anıtları Orhun abideleri, Göktürk yazıtlarıdır. İkinci Köktürk Devleti tarafından dikilmiştir. Dolayısıyla Uygurlar hakkında yapılabilecek bir değerlendirme değildir. Cevap D seçeneği. Diyagramda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Birinci Köktürk Devleti Bumin Kağan tarafından kurulmuştur. Kavimler göçünden sonra Balamir önderliğinde Avrupa'ya giren Türk boyları Avrupa Hun Devleti'ni kurmuşlardır. Uygurlar Bögü Kağan döneminde Maniheizm dinini benimsemişlerdir. Dolayısıyla diyagramda boş bırakılan yere Bilge Kağan yazılamaz. Bilge Kağan 2. Köktürk Devleti hükümdarıdır. Bilge Kağan döneminde Orhun abideleri, Orhun yazıtları dikilmiştir. Cevap E seçeneği.
Köktürklerle Uygurlar aynı coğrafyada kurulmalarına karşın birçok özellik bakımından birbirlerinden ayrılmaktadırlar. Buna göre Köktürklerle Uygurlar alanlarından hangilerinde birbirlerinden ayrıldıkları söylenebilir? İnanç noktasında birbirlerinden ayrılmaktadırlar. Köktürkler gök tanrı inancına inanırken Uygurlar Bögü Kağan döneminde Maniheizm inancını benimsemiştir. Alfabe noktasında birbirlerinden ayrılmakta. Köktürkler Orhun alfabesini kullanırken Uygurlar kendi alfabelerini geliştirmişlerdir. Ekonomi noktasında yine birbirlerinden ayrılır. Köktürkler göçebe yaşama sahip, daha çok hayvancılıkla uğraşmışken Uygurlar yerleşik hayata geçmiş ve tarımsal faaliyette bulunmuştur. Cevap E seçeneği. Türk milletinin tarih boyunca savaşçı kimliği ön plana çıktığı için Türk dilinde askerlik sistemi ile ilgili birçok kavrama rastlanmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu kavramlardan birisi değildir? Yani hangisi askerlik sistemi ile ilgili kavram değildir diyor. Hilal taktiği Türklerin düşmana karşı savaşlarda uyguladığı taktiktir. Merkez kuvvet düşmana karşı saldırıp sonra mağlup olmuş gibi geri çekilirken sağ ve sol kuvvet düşmanı çembere almaktadır. Tümen Türklerde ordu sistemiyle ilgilidir. 10.000 ile 20.000 kişilik askeri birliği oluşturan sınıftır. Onluk teşkilat Metehan döneminde oluşturulmuştur. Sü Türklerde asker anlamında gelmektedir. Toygun ise Türklerde kurultay üyelerine verilen isimdir. Dolayısıyla askerlik sistemiyle ilgili değildir. Cevap A seçeneği. Bu bilgilere göre parçada yarım bırakılan cümlenin aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanması uygun değildir? Kavimler göçü sonrasında Avrupa bir asır kadar karışıklık içinde kalmıştır. Bu süreçte nokta nokta gibi gelişmeler ortaya çıkmıştır. Esasında bize hangisi kavimler göçünün sonuçları arasında yer almaz diye soruluyor. Kavimler göçü sonrası Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılması gerçekleşmiştir. Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasıyla birlikte merkezi krallıklar zayıflamış, merkezi krallıkların zayıflamasıyla feodal yönetim Avrupa'ya egemen olmuştur. Kilise düşünce hayatına baskısını arttırmıştır. Avrupa'da kavimler göçü sonrası Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Ancak yukarıdaki parçada yarım bırakılan cümlenin İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasıyla tamamlanması uygun değildir. Evet, İslamiyet'in Türkler arasında yayılması özellikle Abbasiler döneminde gerçekleşmiştir. Cevap E seçeneği. Kuzey Karadeniz'de yaşayan kavimlerin Avrupa'nın içlerine doğru yarattığı göç dalgası Avrupa'yı derinden sarsmış ve Avrupa'nın yeni siyasi yapısının oluşumuna zemin hazırlamıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde kavimler göçü sonrası Avrupa'nın içlerine ilerleyen kavimlerin kuruluşlarında etkili oldukları devletlerin eşleştirilmesi yanlış verilmiştir? Germenler Almanya'nın kuruluşunda etkili olmuştur. Doğru. Franklar Fransa'nın kuruluşunda etkili olmuştur. Anglo-Saksonlar İngiltere'nin kuruluşunda, Vizigotlar İspanya'nın kuruluşunda etkili olmuştur. Vandallar İtalya denilmiş. Bu yanlış eşleştirilmiştir. İtalya'nın kurulmasında Ostrogotlar etkili olmuştur. Vandallar Kuzey Afrika'da egemenlik kurmuşlardır. Kavimler göçü sonrası. Cevap C seçeneği.
Yukarıdaki hükümdarlar verilen devletlerle ilişkilendirildiğinde aşağıdaki devletlerden hangisi dışarıda kalır? Hükümdarlar Bayanhan, Metehan, Almışhan, Bilge Kağan verilmiş. Devletleri İtil Bulgarları, Asya Hun, Avar, 2. Köktürk ve Avrupa Hun. Bayan Han Avarların kurucusudur. Dolayısıyla Bayan Han Avarlarla ilişkilendirilir. Metehan Asya Hun Devleti hükümdarıdır. Metehan döneminde Asya Hunları en parlak dönemini yaşamıştır. Almışhan İtil Bulgarların ilk Müslüman hükümdarıdır. Dolayısıyla İtil Bulgarlarıyla da eşleştirir. Bilge Kağan 2. Köktürk Devleti hükümdarıdır. Bunun döneminde Orhun abideleri dikilmiştir. Dışarıda Avrupa Hun Devleti kaldı. Cevap E seçeneği. İpek yoluna egemen olma düşüncesi Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin temel politikası olmuştur. Bu politika bazen iki Türk devletini de karşı karşıya getirmiştir. Bu bilgilere göre İpek Yolu egemenliği için aşağıdaki Türk devletlerinden hangileri karşı karşıya gelmiştir? Avar, Hazar, Uygur, Hazar, 2. Köktürk, Uygur, Asya Hun Devleti 1. Köktürk seçenekleriyle birlikte 2. Köktürk, Akun seçenekleri verilmiş. 2. Köktürklerle Akunlar İpek Yolu hakimiyeti için karşı karşıya gelmiştir. 2. Köktürkler İpek Yolu hakimiyeti için diplomatik girişimlerde bulunmuş. Akunlara karşı Sasanilerle ittifak yapmıştır. Daha sonrasında da Sasanilere karşı Bizans'la ittifak kurmuştur. Cevap D seçeneği. İlk Türk devletlerinde yaşanan aşağıdaki gelişmelerin hangisi oluş bakımından diğerlerinden daha sonra gerçekleşmiştir? Asya'da ilk Türk siyasi birliğinin kurulması hep ilk önce gerçekleşmiştir. Metehan döneminde Türkler bir bayrak altında toplanmıştır. 375 tarihinde daha sonra Kavimler Göçü'nün gerçekleşmesi gerçekleşmiştir. Kavimler Göçü'nün gerçekleşmesi sonrası Avrupa'da 376 yılında Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Avrupa'da ilk Türk Devleti'nin kurulması Kavimler Göçü sonrası gerçekleşmiştir. Daha sonra 682 tarihinde Köktürklerin yeniden kurulması gerçekleşmiştir. Daha sonrasında 745-750'li yıllarda Uygurların kurulması gerçekleşmiş. Uygurların yerleşik yaşama geçmesi verilen bilgilerden en sonra gerçekleşen gelişmedir. Cevap D seçeneği. Türk devletleri Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmişlerdir. Boylar arasında yaşanan mücadeleler bazen bu mücadeleyi kaybeden boyun yaşadığı coğrafyayı terk edip bilinmeyen coğrafyalara göçü ardından getirebilir. Buna göre Türk topluluklarından hangileri Asya'daki mücadele ruhunu kaybedip Avrupa'ya göç etmişlerdir? Köktürkler Avrupa'ya göç etmemiştir. Hunlar Avrupa'ya göç etmiştir. Hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuştur. Avarlar yine aynı şekilde hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuştur. Akhunlar göç etmemiştir. Türgiş ve Hazarlar Avrupa'ya göç etmemiştir. Uygurlar Avrupa'ya göç etmemiştir. Cevap B seçeneği.
Buna göre aşağıdaki devletlerden hangisi bu ifadelerin dışında tutulabilir? İlk Türk devletlerinde görülen konar göçer yaşam tarzı Türklerin askeri yapısını etkilemiş ve mücadeleci yapılarını arttırmıştır. Bu durum savaşlardaki başarıları ardından getirmiştir. Buna göre bu ifadelerin dışında Avrupa Hunları tutulamaz. Avrupa Hunları göçebe yaşamıştır ve savaşçı bir topluluk oluşturmuştur. Türgişler, Asya Hunları ve Köktürkler yukarıdaki ifadelerin dışında tutulamaz ancak Uygurlar tutulabilir. Çünkü Uygurlar yerleşik yaşama geçmiş ve Mani dinini de benimseyerek savaşçı özelliklerini kaybetmişlerdir. Cevap A seçeneği. İslamiyet'in doğduğu yıllarda Arap Yarımadası ve çevresindeki siyasi yapılanmaya göre devletlerinden hangilerinin İslamiyet'in ilk yılları için bir tehlike ortaya koyduğu söylenemez. Haritaya baktığımızda Arap Yarımadası gösterilmiş. Arap Yarımadası'na komşu Sasani İmparatorluğu, Doğu Roma İmparatorluğu ve Habeş Krallığı var. Bunlar İslam dünyası için bir tehlikedir. İslamiyet'in ilk yıllarında Bizans ve Sasani. Haritaya baktığımızda Hazar Devleti ve Avarları görmekteyiz. Avarlar bu dönemde Avrupa'ya geçmiş ve Avrupa'da devlet kurmuşlar. Ve bu dönemde Avarların İslamiyet'in ilk yılları için bir tehlike oluşturduğu söylemez. Çünkü arada Doğu Roma İmparatorluğu yer almaktadır. Cevap C seçeneği. Uhud Savaşı sırasında Müslümanlar karşısında tam bir başarı elde edemeyen müşrikler aşağıdaki savaşlardan hangisiyle tekrar Müslümanlar üzerine yürümüşlerdir? Mute, Tebük ve Yermük savaşları Bizans'la yapılan savaşlardır. Mute Savaşı Bizans'la yapılan ilk savaştır. Bedir Savaşı Müslümanlarla müşrikler arasında yapılan ilk savaştır. Bu savaş sonrasında Uhud Savaşı yapılmıştır. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar karşısında tam bir başarı elde edemeyen müşrikler Müslümanlar üzerine tekrar Hendek'te yürümüşlerdir. Hendek'te Müslümanlar savunma savaşı yapmışlardır. Şehrin etrafına derin hendekler kazmıştır. Cevap C seçeneği. Bu bilgilere göre gelişmelerinden hangilerinin hicretten önce gerçekleştiği söylenebilir? 622'de Mekke'den Medine'ye yapılan hicret İslam inancı için bir milat olma özelliği taşımaktadır. Bazı bilim insanları İslam'ı hicret öncesi ve sonrası olarak ikiye ayırmaktadır. Bu bilgilere göre Bedir Savaşı hicretten sonra gerçekleşmiştir. Hicretten sonra 624 tarihinde gerçekleşmiştir. Ficar Savaşları İslamiyet'ten önce gerçekleşmiştir. Cahiliye döneminde haram aylarda yapılan savaşlara verilen isimdir. Dolayısıyla hicretten önce gerçekleşmiştir. Kabe hakemliği Hazreti Peygamber'in 605 yılında Hacerül Esved taşının konulması konusunda yaptığı hakemliktir. Yine Hazreti Peygamber'e ilk vahiy 610 tarihinde gelmiştir. Dolayısıyla yine 622'den önce gerçekleşen Kabe hakemliği hicretten önce gerçekleşmiştir. Cevap E seçeneği.
621-622 tarihler arasında Medineli Müslümanlarla Hz. Muhammed arasında yapılan görüşmeler sonucunda Mekkeli Müslümanlar Medine'ye hicret etme kararı almışlardır. Yapılan bu görüşmeler aşağıdaki isimlerden hangisiyle tarihe geçmiştir? Hudeybiye Barışı olarak geçmemiştir. Hudeybiye Barışı Müslümanların Mekke'ye almak için yaptığı sefer sonucunda Mekkeli müşriklerle yaptığı anlaşmadır. Medine Sözleşmesi Müslümanların hicretten sonra Medine'de yaşayanlarla yaptığı ve uyulması gereken kuralları içeren sözleşmedir. Tahkim Antlaşması Sıffin Savaşı esnasındaki hakem olayını ifade etmektedir. Veda hutbesi Hz. Muhammed'in Müslümanlara son seslenişidir. Yukarıda ifade edilen görüşmeler Akabe biatları olarak tarihe geçmiştir. Cevap B seçeneği. Yukarıdaki savaşların Müslüman-Müslüman, Müslüman-Müşrik, Müslüman-Hristiyan çatışması şeklinde sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde sıraya uygun bir şekilde verilmiştir? Hendek Savaşı Müslümanlarla müşrikler arasında gerçekleşmiştir. Bu savaşta Müslümanlar savunma savaşı yapmıştır. Sıffin Savaşı'nda iki Müslüman taraf karşı karşıya gelmiştir. Hazreti Ali taraftarlarıyla Muaviye taraftarları karşı karşıya gelmiş. Kadis Savaşı'nda da Emevilerle Vizigotlar savaşmıştır ve bu savaşla birlikte Endülüs'ün fethi gerçekleşmiştir. Dolayısıyla Müslüman-Hristiyan çatışmasıdır. Bize Müslüman-Müslüman, dolayısıyla Müslüman-Müslümanın savaştığı savaş Sıffin Savaşı'dır. Müslümanlarla müşriklerin savaştığı savaş Hendek Savaşı, Müslümanlarla Hristiyanların savaştığı savaş Kadis Savaşı'dır. Doğru sıralanış C seçeneğinde verilmiştir. Bu bilgilere göre parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Hazreti Ömer dönemi İslam tarihinde fütüvvet devri olarak geçmiştir. Artan fetihler teşkilatlanmayı da ardından getirmiştir. Bu dönemde Hazreti Ömer faaliyetlerinde bulunarak İslam devleti daha teşkilatlı hale getirilmiştir. Yani bize hangisi Hazreti Ömer dönemi gelişmesi değildir diye soruluyor. Beytülmal'ın genişletilmesi yukarıdaki boş bırakılan yere getirir. Hazreti Ömer döneminde Beytülmal genişletilmiştir. Sınırların genişlemesiyle birlikte hazine büyümüştür. Ordugah şehirlerinin oluşturulması gerçekleşmiştir. Ülkenin büyük illere ayrılması, eyaletlere ayrılması gerçekleşmiş. Yine ikta sistemin uygulanması gerçekleşmiştir. Ancak Kufe'nin başkenti yapılması Hazreti Ömer döneminde gerçekleşmemiştir. Kufe Hazreti Ali döneminde başkent yapılmıştır. Cevap A seçeneği. Hazreti Osman'ın faaliyetlerinden hangilerinin Hazreti Ebubekir döneminde başlayan İslam'ın özgün halini koruma politikalarının bir devamı olduğu söylenebilir? Hazreti Ebubekir döneminde İslam'ın özgün halini koruma politikası Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesidir. Bize de hangisi Hazreti Osman döneminde bunun devamı niteliğindedir diye sorulmuş. İlk İslam donanmasının kurulması denizlerde genişlemeyle alakalıdır. Hazar Türkleriyle savaşların yapılması sınırların Orta Asya'ya kadar ulaşmasıyla ilgilidir. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması, Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması, Hazreti Ebubekir döneminde başlayan İslam'ın özgün halini koruma politikalarının devamıdır. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılarak illere, vilayetlere, eyaletlere gönderilerek Kur'an'ın özgün hali Hazreti Osman döneminde de korunmaya çalışılmıştır. Cevap C seçeneği. Gözde öğretmen, 4 halife dönemi Müslümanların kendi aralarında çatışma ve çekişmelerin arttığı bir dönem olarak İslam tarihine geçmiştir. Melisa bu duruma gelişmeleri kanıt olarak gösterilebilir. Bu bilgilere göre Melisa öğretmeni Gözde'ye yukarıdakilerden hangilerini söylerse doğru denet vermiş olur. Yani bize hangileri 4 halife dönemi Müslümanların kendi aralarındaki çekişmelerini örnek gösterilebilir diye sorulmuş. Cemel vakası Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe taraftarlarının karşı karşıya geldiği olaydır. Sıffin Savaşı yine Hazreti Ali ile Muaviye taraftarlarının karşı karşıya geldiği olaydır. 4 halife döneminde Müslümanların kendi aralarında çatışma ve çekişme yaşadığı hadisedir. Kerbela olayında da yine Müslüman iki taraf karşı karşıya gelmiştir ancak 4 halife döneminde gerçekleşmemiştir. Kerbela olayı Emeviler döneminde gerçekleşmiştir. Cevap C seçeneği. Yaz tatilinde İslam mimarisinin en önemli eserlerinden olan Elhamra Sarayı'nı gezdiğini ve çok etkilendiğini söyleyen Zeynep aşağıdaki ülkelerden hangisine bir ziyarette bulunmuştur? İtalya, İran, Suriye, Tunus ve İspanya seçenekleri verilmiş. Emeviler döneminde Endülüs ele geçirilmiş ve burada İslam mimarisinin en önemli eserlerinden yer alan Elhamra Sarayı yapılmıştır. Dolayısıyla yaz tatilinde Elhamra Sarayı'nı gezdiğini söyleyen Zeynep, İspanya ülkesinde bir ziyarette bulunmuştur. Cevap B seçeneği. Turan öğretmenin öğrencisi Sevgi'ye düzenlediği ve her biri 20 puan olan doğru yanlış etkinliğindeki sorulara Sevgi aşağıdaki cevapları vermiştir. Sevgi'nin verdiği bu cevaplara göre Sevgi bu etkinlikten aşağıdaki puanlardan hangisini almıştır? Hayber Kalesi'nin alınmasıyla Müslümanlar Şam ticaret yolunun güvenliğini sağlamıştır. Doğru, Sevgi de bunu doğru olarak işaretlemiş. Hudeybiye Antlaşması ile müşrikler Müslümanları hukuken tanımıştır. Çünkü bu antlaşma Müslümanlarla müşrikler arasında yapılmıştır. Abbasiler devletin başkentini Bağdat'tan Kahire'ye taşımıştır. Bu bilgi yanlıştır. Abbasiler devletin başkentini Şam'dan Bağdat'a taşımıştır. Abbasiler Türkler için Avasım sınır şehirleri kurmuştur Bizans sınırlarında. Doğru. Hicret Medine Site Devleti'nin kurulmasında etkili olmuştur. Doğru. Dolayısıyla burada bütün sorulara Sevgi doğru cevap vermiş. Dolayısıyla bu etkinlikte 100 puan almıştır.
Bu durumun coğrafyalarından hangilerindeki Müslüman sayısının artmasına ortam hazırladığı söylenebilir? Abbasiler Emevilerin uyguladığı Arap milliyetçiliği politikalarını terk ederek bütün Müslüman uluslara eşit davranmıştır. Bu durumun Horasan bölgesinde Müslüman sayısının artmasına zemin hazırlamıştır. Özellikle Abbasilerin izlediği hoşgörülü politika Türklerin Müslüman olmasına beraberinde getirmiştir. Yine Maveraünnehir bölgesinde yer alan Türklerin İslamiyet'e girmesini kolaylaştırmış ve dolayısıyla bu bölgede Müslüman sayısı artmıştır. Arabistan Yarımadası'nda yukarıdaki uygulamanın terk edilmesiyle Müslüman sayısının arttığı söylenemez. Cevap D seçeneği. İslam öncesi dönemlerde Mekke'de haksızlığa uğrayan kadın, çocuk veya tüccarların haklarını tespit edilip tekrar kendilerine iade edebilmek için faaliyetlerde bulunan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Darun Nedve, Kureyş ileri gelenlerinin meseleleri görüşmeler için yaptırdığı binadır. Berit Teşkilatı, posta teşkilatıdır. Beytül Hikmet, Abbasiler döneminde Bağdat'ta kurulmuş bilim kültür merkezidir. Mescid-i Nebeviye mescittir ve Hazreti Peygamber'in burada miraca yükseldiği ifade edilmektedir. İslam öncesi dönemde haksızlığa uğrayan kadın, çocuk ve tüccarların haklarını tespit edilip kendilerine iade edebilmek için faaliyette bulunan kurum Hılful Fudul'dur. Hazreti Peygamber de İslamiyet'ten önce bu kuruluşta yer almıştır. Cevap B seçeneği. Abbasilerin 9. yüzyılda otoritelerini kaybetmeleri üzerine Abbasi toprakları üzerinde merkezden bağımsız hareket eden Tavaif-i Mülük denilen özerk eyaletler ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu eyaletlerden birisi değildir? Bu eyaletlerden ilki Tolunoğulları'dır. Mısır'da kurulmuş ilk Türk İslam devletidir. Yine bu topraklarda IŞİD'ler Tavaif-i Mülük olarak ortaya çıkmıştır. Büveyhoğulları yine Abbasi topraklarında Tavaif-i Mülük olarak ortaya çıkmıştır. Yine Kuzey Afrika'da Aglebiler Tavaif-i Mülük olarak ortaya çıkmıştır. Bunların dışında İdrisiler, Hamdaniler, Samanoğulları ve Safariler yine Tavaif-i Mülük devletleri olarak ortaya çıkmıştır. Memlükler bu Tavaif-i Mülük devletleri arasında yer almaz. Cevap A seçeneği.